Bugün sizlerle birlikte Skyblock çekiyoruz. Biz bir şeyler yapmıştık ama kayıt almayı unutmuşuz. Ee, yani sesimiz çıkmamış. Ee, tekrar kayıt alıyoruz.
Bugün ben de varım.
Evet, Selin ablam da var. Artık Minecraft öğrendi. Şöyle bir şey yaptık. Bunu da yani crafting moddan demezsiniz yani. Yaratıcı modda her şeyi böyle istediğini alıyorsun böyle. Ger- gerçekten buna crafting mod diyecek kadar şey olabilir misin? Zaten reklam vardı. O yüzden de şey yaptım biraz.
Ben de artık Minecraft'ta süperim.
Evet, süper. Abart.
Tamam, bu biraz abartma olmuş olabilir ama yine de öğrendik bir şeyler.
Evet. Evet. Şimdi şu odunları koyalım. Odunlar değerli. Şu topraklarla da adamızı genişletelim. Aa, koyun çıktı bu arada. İlk koyunumuz adı ne olsun?
Ee, Emir Burak'la Selin Emsel.
Emsel. <laughs> Emsel kuzu gel gel gel. Dur Emsel. Emsel kahverengi. Emsel. Emsel ölse ne yaparsın?
Üzülürüz.
Ha. O zaman şimdi üzüleceğine benziyor.
Emsel'i mi yiyeceğiz yoksa?
<laughs> Bilmem, açlıkta.
Eyvah.
<laughs> Şaka, şaka dur.
Mangal olacak ızgara.
<laughs> Şaka şaka. Dur ama bu hayvanlar çok en kenara gidiyor.
Zavallı Emsel.
En kenara gitmek arıyor. O yüzden hep çiftlik de kurmalıyız da şimdi odunumuzu onu harcamayalım.
Daha demin önce meyleyen Emsel miydi?
Evet.
Canım. Izgara olacağını anlayınca.
<laughs> Hayır hayır hayır. Izgara yapmayacağız. Şaka yaptım. Emsel. Dur, saman çıkarsa ona saman verelim.
Ne kadar akıllı. Emsel deyince meyliyor.
Yıldırım bir yol, yıldırım koyunun kafasına düştü. <laughs>
Yıldırım Emsel'in kafasına düşse yani koyunun iskeletini görürüz koyunumuzun.
Evet.
Sonra hiç gerek kalmaz ızgara şeyini atmaya.
Koyunu da alalım mı gerçek hayata giderken, yani buradan kurtulurken?
Gerçek hayatta mı?
Hayır, hani emsel e, şey ha, boşluk var ya her yerde.
Hı hı.
Alalım mı düz dünyayı?
Al.
Tamam. Şu odun.
Ben de gerçek hayatta koyun alacağız sandım. Diyecektim onu nasıl taşıyacaksın Ebru?
Evet arkadaşlar, şu çi, şu, şu çimeni kıralım.
Senden daha büyük.
Aa, domuz da çıktı. Domuz eti aramam ama hadi sen gel.
Onu yemeyiz. Haram haram.
Atalım mı aşağı?
Günah günah.
Atalım mı aşağı?
At gitsin.
<gasps> Emsel attı domuz.
Vay yesiz.
Emsel aşağı attı domuz. Sen o.
Sen de onu tekmele aşağı insin.
Mezar yapacağım.
Mezar yapalım mı sence?
Kime?
Emsel'e.
Yap tabii ki de. O bizim ilk koyunumuzdu. Biz o açken gitmeli bile yapabiliriz.
Aa, aa, Emsel'in kardeşi geldi. Bu da bir koyun. Acaba şöyle mi düşünsek? Emsel'in Emsel yağmur yapmış, kahverengiye beyaza boyanmış. Domu, e, domuz da etmemiş onu. Bir bug olmuş. Geri...
Hayır.
Tamam.
İkizi olsun. Bunun da ismi İmsel olsun. <laughs>
Sen de düşme lütfen. Son koyun.
O da düşerse
Daha koyuna isim isim verdim.
artık yeter.
Ama Emsel'e mezar yapmamız.
Koyun sevdamızdan vazgeçeriz.
Şu domuz. Domuz. Dur. Emsel'in mezarının başını böyle yapacağım. Bal kabağıyla.
Canım benim zavallıcık. Genç yaşında gitti, aramızdan ayrıldı.
Tabela yapıp gerçekten odunumu onun için harcayacağım.
Harcayacaksın tabii. Son vazife.
<laughs> Emsel.
Ah canımız.
Yıldırımcı.
Evet.
Eyvah.
Diriyken de rahat bırakılmadı. Ölüyken de hala.
<laughs> Yağmurda doğmuştu. Yağmurda öldü. Ona üzüldüm. Hiç gün yüzü görmedi. Hiç.
Sen doğduğu günü nereden biliyorsun?
Hayır geldi ya.
Hı.
Hiç gün yüzü görmedi. Hiç.
Zaten üç saat önce yaşadı.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Bir de diyor hiç gün yüzü görmedi. üç saatte yani olabilir yani. Gün yüzü görmemiş olabilir.
Şimdi emsel miydi? Dur dur dur. Yanlış yazdım.
İmsel olmasın.
E, im- Aa, yıldırım düştü kafama.
Evet, Emir Burak da bir akıllandı.
<laughs>
Bir iskeleti bir çıktı.
Ayıp ayıp. Allah. İmsel'in yanına gitmek istemiyorum ben.
Az kalsın kabrime gelmeyin olacaktı.
Gerçekten şu yağmurlu havayı kes.
Az kalsın Emir Burak da bir elham üç kulhuluk olacaktı arkadaşlar.
Evet. Dur iki saattir imsel yazamadım. Heh. Emsel. Emsel. Soy ismi ne?
Bir de koyunun soy ismi mi koyacağız?
W Q.
Soy ismi de Emsel M M.
Dogu. Dogu. <laughs> Dur aynı. Dur. M M M.
Evet.
Ee, dur. Çekeme.
Kekeme mi?
<laughs> Kekeme. Neyse.
Tamam, o da güzelmiş.
Dogum Dan bir kaç saat sonra
Hakkı rahmetine kavuştu.
öldü. Huzur huzur içinde yat.
Domuzdan dolayı.
Yat. Evet. Bu iki tane altın tabelayı da başkaları ölür diye <laughs> kenara koyalım.
Zavallıcık.
Ne?
Sürekli bir şimşek çakıyor, bir yıldırım düşüyor, bir o iniyor, bir o çıkıyor.
Aha bir şey. Dur ya, şu gerçekten gıcık oldum. Durduracağım ya şu yağmur. Ama hile olur mu ki? Yok ya, hile hile derler.
Ya ben artık sıkıldım yani, durdur bence.
Bir, aynen. Durdu. Gerçekten hile diyen, hile diyen, hile diyen var mı? Hile diyen var mı? Hiç sıkılmadınız mı yani bu yağmurdan? Şimdi yani açacağım yani kardeşim.
Ben sıkıldım.
Dur şimdi bu da
Açılacak.
neyse. Bu Minecraft'ta tek sevmediğim çok bekletiyor. Çok boş yapma şu çalıyor. Ee, arkadaşlar şöyle açalım hemen. Şöyle heh, etkinleştirdim. Şimdi şuraya hava bu hava durumu
Hava durumu çok karışık. Bir saat içerisinde ilkbaharı, yazı, kışı, sonbaharı hepsini yaşadık.
dur.
Bir şimşek çakar, bir güneş açar.
<laughs>
Bir kafanıza bulut düşer. <laughs> Bir ne bileyim oluyor işte.
Birazdan açılacak hava muhtemelen.
Kar taneleri olmuş yumruk kadar.
E tamam, biz nereden kazmıştık? Biz nereden kazmıştık? Evet, açıldı hava. Bir
Arkadaşlar yükseklik korkusu olanlar bakmasın.
dur, biz buradan kazmıştık. Kazmamışız.
Arkadaşlar bakmasın yükseklik korkusu olanlar.
E, tamam da bir dakika, ben nereden kazıyorum? Dur. İmsel'in mezarından olmasın? Dur. Dur.
E, senin mezarın nerede?
Şu. Dur. Emsel dur. Yo. Dur.
Zavallının mezarını mı açıyorsun?
Hayır az dur. Hayır kaybolmuş olamaz. Dur nereden kazacağız? Ona bakıyorum. Dur.
Şunu aşağı at ya.
Heh buradan. Dur biz bunu İmsel'in mezarını da oraya yapalım. Çünkü çok kaliteli bir koyun.
Öf, böyle boş boş dursun bana.
Emsal, ay, emsal kalbimizdesin bebeğim.
Evet. Şöyle kazmaya devam edelim.
Bir an dedim aşağı çek herhalde.
Şöyle, şöyle kazalım.
Şu koyun ne arıyor orada?
Koyuncum. Evet, imsel.
Aa, tombik çık sen oradan.
Ah, dur, düşme düşme lütfen.
Tekmeyi yapıştır. Tekmeyi arkadan <laughs> yapıştır bir tane.
Yapayım mı ya? Yapayım. İmsel de gitti. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ablamı daha çok görmek istiyor.
Ama bence eğlendik.
Evet, ablamı daha çok görmek istiyorsanız videoyu like atın, abone olun.
Like atın. Beni ifşalayacak bakın. Gerçekten ifşalayacak ve eğer bin abone olursa.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz.
Hoşça